Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir önceki e, gecelik bin beş yüz T L'lik olan apart turum Antalya'da çektiğim videom son hafta attığım videolardan en çok izlenen videolardan birisi. Bu sebepten dolayı şimdi Denizli Çivril'deyim ve burada e, başka bir oteldeyim. Apartta değilim bu sefer. Şenses Otel'deyim. Otel mi otel mi emin değilim, bilmiyorum. Şenses ama adı ki küçük bir yer, seksen bin nüfusu olan bir yer. Bu sebepten dolayı direkt bulabilirsiniz. Çivril'deyim, evet, yanlış hatırlamıyorsam isim böyle. Ve geceliği bin lira buranın. Ee, bir tur yapacağız. Geceliği bin T L olan otel odası turuma hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone olup bir like atın. Tipime uyuz olduysanız dislike atın. Yorumda duygularınızı, neden sevmediğinizi falan belli edin. Belki anlaşırız. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, şöyle kapıdan başlayalım direkt olarak. Kapıdan girdiğin zaman böyle bir kapı. Dur şuradan girelim hatta. Bir saniye. Bakalım, sensörlü ışıklar var, evet. Burası merdiven. İkinci kattayız. İkinci katta orada sağda odalar var, solda odalar var. Giriyorsun. iki yüz beş ve iki yüz altı. Ding dong. Girdikten sonra kapıyı kapatıyoruz. İlk önce bizi bir banyo karşılıyor. Banyo, tuvalet. Burada gördüğünüz üzere sallamasyon bir ayna var. Aa, bu var bak, çalınmasın diye öyle şey yapmışlar. Bunu çekersen gelir yani, adım gibi eminim. Sadece sert çek yeter ki. Bunun içinde şampuan varmış, mentollü, ilginç bir şekilde çocuktan ben unutulmuş şampuan var mı, varsa verir misin dedim ve vermişti ama burada da varmış. Orada bizi kazıkladılar. Başka birisine sekiz yüz liraya oda verildi ben aşağıda sigara içerken. Telefonda biz yedi yüz diye anlaşmıştık. beş yüz olur mu falan filan dedik. Tamam mı? Ondan sonra gelin konuşalım dedi. Sonra orada bir anda şey, çalışan çocuk yirmi bir yaşında. Benim motorumu görünce direkt bin lira dedi. Kişi başı beş yüze çevirdi onu. Aşağıda bize de sekiz yüz, yedi yüzden fiyat verilmişti sabah. Aşağıdaki kadına sekiz yüz liradan verdiler yani. Hani iki öğrenciyiz falan diye aramıştı çünkü kardeşim de biraz fazla harcama yaptık. Bu e, harcama kıstık, bir şey yapmaya çalışıyorduk da olmadı. Daha fazla beceremedik. Beceremedik bu seferlik. Bizi e, parasal anlamda tırnakladılar, yırttılar biraz da neyse banyomuza geçelim. Arkadaşlar Musluk zor açılıyor. Bu bir eksi. Artıları değil, bu videoda <laughs> sadece eksileri konuşacağız. Sıvı sabun var. Tuvalet kağıdı çok azdı. Ben gittim tekrardan istedim. Bu da bir eksi. Hani bu yani otururken kağıt seren bir insan için, aa bak orada da yarım varmış. Yeterli gör-, görmüşler kendilerince. Sifon basılınca basılı kalıyor. Ama ben şey olduğum için çorni artık biliyorum bunu. Şeyin direkt bat-, batarya mı diyorlar. Kafasını kaldırınca çıkmıyor, serbest kalıyor. Şamandıra var içinde. Her neyse, bir tane havlu var. Yani burada bir şey bile yok. Perdesi bile yok. Buralar ıslanıyor direkt zaten. Bakın gördüğünüz üzere. Fayans zaten her yer. Çok küçük bir duş. Yani kollarınızı aç-, yanlara doğru açamazsınız. Çarpıyor çünkü. Bakın şu an çarpıyorum. Kollarımı yanlara doğru açınca. Açmayı ver, değil mi? Orada bir bardak tutacağı var ilginç bir şekilde. Ee, fıskiye gerçekten G G. yüz lira bu amına koyayım yani. Bununla lavman mavman yapılmış <laughs> gibi hissettim bir an. Her neyse, şöyle sikko bir duş var. Ufak bir pencere. Açmak istemiyorum. Kim bilir ne gelir içeri, nereye bakıyor bilmiyorum. Normal sikko bir ışık. Banyosu bitti. Bak banyonun kapısı da bozuk bu arada. Kapı kolunu tutturuyorsun oraya. Çocuğa söyledik, geldi ya böyle kapanıyor. Bu iyi, diğer odalar hiç kapanmıyor. Yakında bunlar değişecek dedi. Coming soon. Neyse, buraya dizdik nevalelerimizi. Burada ufak bir televizyon var. Burada bir askılık var. Bu, bu falan artı bu arada yani. Bunu ben mini bar zannettim. Kardeşime dedim ki ya odada buzdolabı var ya falan filan dedim çocuğa. Çocuk şey dedi, hani nerede falan dedi. Odaya gelince buna bir göstereyim dedim. Aç orayı bak, orada buzdolabı olması lazım. Her otelde öyle oluyor dedim. Ama yokmuş. Orada bizim çöplerimiz var. Bir tane kirli bir puf var. Büyük ihtimalle birilerini domalttılar falan üstüne. Yani şuraya doğru dirsekler buraya, puf buraya falan. Bir tane yatak var. Bu yatakta kardeşim yatıyor. Onu çok göstermeyeceğim. Kliması var ve klima çalışıyor bu arada. Antalya'daki daha pahalı bir otelde ama iki artı bir evdi yani, bayağı büyüktü. Hmm, Çalışıyor. Ama belki küçük bir ortam olduğu için daha şey ısıtmış olabilir. Ve burada da benim yattığım yatak var. Şunları niye koyuyorlar her yatağın şu kısmına bilmiyorum ama seccade niyetine falan kullanabilirsiniz. Burada bayağı soyulmuş, mahvolmuş bir şey var. Burada bir cam var. Bir tane, tek bir tane cam var orada. Sigara içtim sabah. Oradan biliyorum. Bu kadarcık arkadaşlar. Şu ampul falan led sandım da değilmiş. Hmm.
Ve bu kadarlık olan küçücük oda turumuzun, e, gecelik bin T L olan otel apart diyesim <laughs> geliyor. Otel turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Küçük bir odaydı. Kısa bir video oldu bu sebepten dolayı. Ee, kanalıma abone olup yorum bırakıp beğeni atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.